Mavi takım. Amacımız mavi yemekleri toplayıp siyah takım yemek. Hadi başlayın. Hemen şöyle.
Aa, siyah takım, siyah takım.
Ah, koş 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 koş.
Siyah takım.
Mavi yiyecekleri ama ilk önce rainbow olanları almalıyız. Hop. Hop.
Anam.
Hop.
Aa, arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Rainbow'ları toplayın. Rainbow'ları toplayın. Çabuk.
Çabuk mavi takım.
Çabuk çabuk çabuk.
İlk öncelik her zaman rainbow'da. İlk öncelik her zaman rainbow'da.
Çabuk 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 çabuk. Siyah takım. Siyah takım toplayın. Siyah takım. <laughs> Geçmemiz lazım onları, çabuk olun.
Hop. Hayır, onları bizim geçmemiz gerekiyor. Hmm.
Arkadaşlar siyah mavi biz vallahi bilmiyorum hangimiz kazanacak ama ben biz kazanacağız diyorum. Ana. Allah.
Önümde şey spamlandı, hop. Aha, Rainbow Doritos. İki tane Rainbow Doritos.
Hayır neyse Adenmiş bu. Hadi. Tamamdır. Evet Aden sen bunu al, ben şu taraftakini alayım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar üç buçuk dakika var. Daha bayağı zamanımız var.
Oo, burada çok var.
Toparlayın toparlayın toparlayın. Neyse Aden yok tamam. Ha, şurada varmış.
Arkadaşlar biz tam iki dakika, e, bazı kişiler bir buçuk dakika, bazı kişiler iki dakika kala gitsin.
Tamam. Aa, tamam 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 çabuk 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 çabuk. Şurada var şurada var şurada var. Şurada var.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk. Çabuk.
Toplayabildiğiniz kadar toplayın.
Aa, rainbow kalmadı galiba. Ha, şurada var bir tane. Allah'ım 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 Allah'ım. Çabuk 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 çabuk.
Mavi takım bazen rainbow spamlanıyor, o yüzden rainbow'lar bitti diye rainbow'ları bırakmayın. Her yerde rainbow spamlanabiliyor.
Evet. Aden başka başka yerlere, birbirimizden ayrı yerlerde duralım. Heh. Diğer takımın şeylerine saldırın. Son iki dakika kala gidiyoruz. Siyah takım, siyah takım, siyah takım. Son iki dakika kala gidiyoruz.
Iy, siyah mı?
Siyah takım.
O nasıl renk? Kapkara.
Ama çok güzel bulunuyor. Çok çabuk bulunuyor siyah olduğu için Ece. O, o şanslı.
Ay derin. Derin derin. Aa, aa, aa. Hah, tamam aldık.
Çabuk, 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 çabuk. Çabuk arkadaşlar çabuk. Daha kırk saniye daha toplayın. kırk saniye daha toplayın, tamam mı? kırk saniye daha toplayın.
Arkadaşlar bakın şey yapalım. Bazı kişiler de herkes yemek yapsın, sonra herkes yesin, tamam mı?
Tamam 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 tamam, biz de öyle yapalım.
Ya size demiyorum.
Biz de öyle yapalım. Taktik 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 o. Taktik o arkadaşlar. Taktikleri kapın hemen. Karşı takım taktiklerini. Heh. Arkadaşlar yürüyün gidiyoruz. Koşun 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 gidiyoruz. Haydi. Mavi takım şey olmadan.
Nuriko ben gidiyoruz. Derin.
Çabuk çabuk. Ece'ye bak lan.
Bir kişi toplasın.
Nasıl kule yaptın?
Nuriko ben Derin gelin.
Ece.
Ömer toplasın.
Click through falan filan mı yaptın? Nasıl yaptın ya arkadaş onu? Tamam şöyle.
Ömer bir buçuk dakika kalana kadar toplamaya devam et.
Koş. Ye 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 ye. Biriniz yemeye başlayın. Açılan yemeye başla. Çabuk Aden yemeye başla. Aden önce bırak.
Ömer gel.
Hı.
Ömer gel. Nuriko ilk önce şeyleri bırak. Gel gel yemeklerini bırak. Ömer gel.
Aa, geçmemiz lazım. Çabuk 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 çabuk.
Ömer!
bir dakika kırk dört arkadaşlar. Yiyin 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 yiyin. Aferin çok iyisiniz.
Diyorsun çabuk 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 çabuk. Üf ne toplamış be Ömer.
Yemekleri bırak ilk önce Ömer.
Allah'ım inşallah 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 inşallah. O kadar toplamaya gerek yok. Allah'ım inşallah lütfen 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 lütfen. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Önemli olan yemek çabuk ye ye ye.
Ömer şuraya bırakacaksın, buraya bırakacaksın, yana bırakacaksın.
Çabuk çabuk çabuk.
Şuraya yana.
İki kişi. İki kişi yesin.
Oraya değil ha.
Hadi arkadaşlar.
Tamam çabuk bırak. Çabuk ye ye yap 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 yemek yap.
Çabuk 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 çabuk. Açılay Aden yapmaya yardım edin. Orada yemeğe yardım edin. Açılay Aden. Gelin yapmaya yardım edin. Hadi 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 bir dakikamız var. Hadi yapmaya yardım edin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk, çabuk arkadaşlar dolduralım yapmayı bitirelim. Evet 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 evet. evet. Hadi arkadaşlar hadi. Allah'ım lütfen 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 lütfen. Aa, çok geride kalacağız. Hayır. Birisi toplamaya gitsin. Aden sen toplamaya geri git. Tamam rainbow topla tamam mı? Hadi rainbow topla.
Bizim Rainbow ortalarda var. Çabuk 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 yapın.
Allah'ım olamaz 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 olamaz. Çabuk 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 çabuk. Aden yemeğe yardım edelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ye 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 ye. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk ye. Çabuk ye. Ebru'ya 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 Ebru'ya.
Ortalara doğru gitmemiz lazım. Çabuk.
Koşun koşun Ebru toplamaya git. Koş. Koş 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 koş. Allah'ım gizli bir yere geçecekler. Çok çabuk alın.
Çabuk gelin gelin.
Toplayın. Toplayın son on sekiz saniye.
Onların bitti, onların bitti. Gelin yemeğe yardım edin.
Çabuk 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 çabuk.
Yemek, derin yemek.
Sadece rainbow toplayın. Sadece rainbow toplayın. Gelin gidelim. Çabuk topladıklarınızı getirin.
Yapın, yapın, yapın.
Yedi. Aa, hayır.
Yapın.
Hayır. Son.
Yes!
Allah be.
Takım çalışması diye buna denir.
Ah be. Arkadaşlar çok az bir farkla yenildik ya.
Evet ama biz biz tutturamadık.
Allah'ım yarabbim.
Kızlar iki dakika, iki dakika kala yok.
Evet. Ece şimdi Aden'le Açılay sana geçiyor. Ömer'le Nur bana geliyor tamam mı?
Yo Aleyna öyle bir şey yok.
Aa, ama takımı değiştirmemiz lazım. O zaman anlamı kalmaz. Eh. Şimdi dört dört seçtiniz mi? Siyah takıma gelin bakalım. Nur, Ömer, Ömer gel, Ömer gel.
Yok.
Heh. Şimdi Ece.
Kızlar bak Açılay sen tam iki dakika kırk saniye kala gel.
Size güveniyorum.
Tamam mı? Diğer kızlar biz üç dakika kala gelelim. Sonra gitme geri gidelim tamam mı? Aden sen biz üç dakika kala gittiğimizde biz yemek yaparken sen biraz ye.
sekiz saniye.
Yemeğimiz bittiğimizde hemen git tamam mı?
Arkadaşlar
altı dakika seçin.
iki dakika kırk saniye kalana kadar toparlıyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. altı dakika seçtik. Klasik mod. Ama bu sefer haritayı farklı bir şey seçelim tamam mı?
Evet.
Harita farklı bir şey olsun. Harita ne olsun? Ee, çabuk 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 seçin.
Hmm, bence Magic Castle. Castle.
Ha, o mu olsun?
Ya da Boys versus. Girls. Boys versus. Girls.
Ama erkek kız yokuz ki şu an.
Hayır işte orada bir sürü böyle yer var girebileceğimiz. Bak bir sürü.
Tamam. Tamamdır. Haydi bakalım. Alalım mı şeylerimizi? Başlıyor muyuz?
Çabuk!
Aldık. Koşun! Koşun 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 koşun. Rafa Fence, Rainbow Friends'leri toplayın. Heh. Tamamdır.
Ben buraya yalnız geldim. Buradaki tüm, tüm rainbow'ları ben toplayacağım.
Allah'ım yarabbim ya. Siyahlar burada. Heh. Allah'ım yarabbim. Başka tarafta var mı? Diğer taraf. Diğer tarafa gidin. Ece başka tarafa gitti bak.
Yok yok.
<gasps> Ömer sen başka Ece'nin olduğu tarafa git bak bak. Hain tek başına gitti. Rafa Fence'lerin hepsini kendi başına topluyor. Allah'ım yarabbim ya.
Ömer'i oraya göndererek zaman kaybediyorsunuz. Farkında mısınız?
Hiç de bile burada savaşacağımızda orada bir kişi gider. Çabuk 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 çabuk. Rainbow Friends burada çıkmış çabuk çabuk.
Aha.
Allah'ım ya Allah'ım ya. Hah. Ay hayır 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 hayır. Geçen sefer çok fazla Rainbow toplamıştım. Bu sefer Rainbow çıkmadı çok. Az önceki bölümde çok güzel çıkıyordu. Değil mi?
Bir sonraki tur tüm rainbow mod seçelim. Direkt her şey rainbow oluyor.
Tamam tamam aynen öyle olsun.
Ama çok az oyununuz kasabilir.
Olsun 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 olsun. Hadi bakalım. Haydi bakalım haydi bakalım. Aha Rainbow Friends çıkmış şurada. Hemen alıyorum.
Aleyna Rainbow Friends değil ki o Rainbow.
Biliyorum da benim Rafa Fence diyesim geliyor Bilge gibi. Aha. O bu Aden kaptı onu. Şurada çıktı şurada çıktı şurada çıktı. Gidemiyorum gidemiyorum gidemiyorum. Allah bunu da şey kaptı. Hayır ya. Çok az çıkıyor. dört dakika otuz bir saniye. Aha yenisi çıktı şurada. Hemen alayım hemen alayım hemen alayım. Hayır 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 hayır.
Benim şurada şurası iyi. Onlar onları toplarken.
Tamam. Heh. Allah'ım şunu ver şunu ver şunu ver şu gelsin. Toplayın toplayın çocuklar. Rainbow'ları toplayın. Rainbow'lar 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 rainbow'ları. Heh. Çabuk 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 çabuk. Nerede burada var mı? Aa çabuk çabuk çabuk. Öbürleri aldı onları.
Derin özellikle sadece sen bak. Sadece sen git koy tamam mı? Pişirmeye başla, fark atalım baştan.
Ana. Baştan fark atmamıza gerek yok. Bol bol toplayın arkadaşlar. Bol bol toplayın. Bol bol toplayın. bir dakika kırk saniye kadar toplayın.
Aleyna bunu yapacağınızı biliyordum. Taktiğimizi çalacağınızı biliyordum. Bu yüzden Ömer'i oraya gönderdim. Ömer şimdi oraya gidip yapmaya çalışacak.
Aa.
Zaman kaybedecek.
İşte bile. Ömer gitme sakın. Ömer. Ömer gitme. Topla. Bol bol topla. Bol bol topla. Bol bol topla. Bol bol toplayın. Bol bol toplayın. Bol bol toplayın. Toplamaktan hiçbir şey gelmez. Daha dakikamız var arkadaşlar. iki dakika kırk saniye kalana kadar toparlıyoruz. Nur aferin sana Nur. Hemen şunu da alalım. Şunu da alalım. Çabuk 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 şuraya gelmiş şuraya gelmiş şuraya gelmiş. Alalım alalım alalım. Ah burada bug oldu. Heh.
Aleyna benim sepetime bak.
Ya Ece nasıl yapıyorsun öyle ya? Tuşa nasıl basıyorsun?
Derin, derin aden gelin. Derin aden gelin.
Ece nasıl öyle hızlı yapabiliyorsun ya? Ha?
Evet. Aleyna meslek sırrı canım benim.
Nerede bizim siyah ya? Heh, şuraya gidelim.
Bizde kaç tane var burada?
Gelin arkadaşlar gelin.
Aleyna bizde burada yüz elli beş tane var.
Tamam. Oo, oo. Yapın yapın yapın. Arkadaşlar bütün hepsini yapalım. Make food yapalım hepsini yemeklerin. Şu nereden yapmıyor ya? Heh. Gelin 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 gelin.
Şey Açılay gel sen de.
Çabuk çabuk çabuk.
Açılay sen de gel.
Yapalım yapalım. Bütün herkes. Ömer yap. Ömer yap. Ömer sen de yap. Aferin arkadaşlar. Aferin.
Onlarda seksen tane var.
Devam edin. Devam edin, devam edin, devam edin, devam edin, devam edin.
Derin gel sen de yap yemek. Açılay gel sen de. Açılay gel.
Çabuk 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 çabuk. İki dakika kaldı. Çabuk olun, çabuk olun. Çabuk olun. Heh. Ömer bırak. Pu, heh, put de önce. Put de. Aferin Ömer. Evet.
Açılay gel.
Çok güzel. Ömer yap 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 yap. Yapmamız lazım. Yaparak bitirelim. Diğer kişi kimdi bizde? Bir kişi eksik. Heh, herkes burada mı?
Aa bizde Açılay'ı atmış.
Aha.
Haksızlık.
Ya tuh. Neyse canım. Bak bak bizde yemeğe de başladılar. Sonra iki dakika. Biz yapalım siz yiyin. Biz yapalım siz yiyin. Biz yapalım siz yiyin. Biz yapalım siz yiyin. Heh. Bakayım. Of kulelerimiz neredeyse aynı Ece. Aa, hayır hayır hayır. Bizim daha az şeyimiz var. Yemeğimiz var.
Derin bize gel yardım et. Son bir dakika falan kala yeriz biz. Onların daha az yemeği var.
Anam hala taşıyorlar. Bilge mi o? Bilge mi geldi size?
Aa! Lan!
Bilge katılmış.
Bilge yemeklerini bırak.
Ana.
Yapamazsın öyle, sayılmaz. Yemeklerini bırakman lazım.
Ana.
Yemeklerini bırak.
Boş ver boş ver boş ver. Sayılıyor sayılıyor yapsın.
Sayılmıyor Bilge.
<laughs>
Bilge!
Duymuyor duymuyor seni ondan. <laughs> Aha yemekleri bırakıyor. Arkadaşlar arkadaşlar yandık yandık. Hala toplamaya gidiyorlar ya. O kadar şeyleri var. Hala toplamaya gidiyorlar ya.
Çünkü sizin bitti bitti, anlamıyor musunuz? Bitti sizin.
Evet bitti bizim. Bitti. Yine kaybettik. Kaybedenler kulübü. Allah'ım. Erbu. Erbu gel. Ha yemek almaya mı gittin? Git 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 tamam git git. Biz bunları bitiririz. yirmi sekiz saniye kaldı. Ömer ben yapıyorum sen ye arkadaş.
Bir dakikada çok şey değişebilir.
Ben yapıyorum sen ye. Ben yapıyorum sen ye. Keşke Bilge de bize katılsaydı.
Aden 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 arkadaki markete git.
Aha.
Arkadaki yakın markete git.
Evet arkadaki market daha yakın.
Bilge sen gitme Aden, geri gel.
Nuh. Çabuk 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 çabuk. Ay bitti bitti bitti.
Derin orada kal, yemekleri ye sen. Derin sen gitme.
Anam koşun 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 markete gidelim. Ana ne yapacağız? iki yüz yetmiş sekiz geçtiler be. <laughs> Kaybetti. <laughs> Yine mi bir
Kaybetmediniz, daha yirmi saniye var.
Ama bir şey diyeceğim. yirmi saniyede toplayalım. iki yüz seksen sekiz baksana. Aa, be.
Aleyna yirmi puan yani. Rainbow toplasanız üç tane yeteceksiniz.
Ece.
Ha.
Baksana al buradan alın götürene kadar kaybettik ya. Be. Aha Ayaz geldi. Kaç kişi olduk?
Takım diye bunlar. Aha Ayaz bizden.
Kaç kişi olduk? Ece'nin kafanı nasıl döndürüyorsun kız öyle? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Dan.
Şimdi kaç?
Arkadaşlar ben Nur, Derin, Ayaz. Adem ve Derin, Adem ve Derin siz gidiyorsunuz dört dakika kala, tamam mı?
Bir seçim oldu. Evet.
Motor, motor almadan gidiyorlar saflar.
Hı hı. Hadi gidelim. Koşun.
Yürüyeceksiniz, yürüyeceksiniz.
Taktiklerini çalın diyor Ayaz. Tabii ki de taktiklerini çalalım. Ömer keşke yürümeseydin.
Oo! Rainbow'lar!
Ece Öner. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Oo, her yerde. Oo, zaten her yerde. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ece kaç tane topladın kız?
Bayağı. Aleyna full rainbow modu zaten her yerde var.
Ya öyle de niye hiç sesin çıkmıyor? Toplamamış gibi.
Toplamaya çalışıyorum.
Ee, ondan mı sesin çıkmıyor? He? Oh.
Dikkatimi bozmaya çalışma.
Yo, bozmaya çalışmıyorum. Arkadaşlar diyecekler ki Ece dilini mi yuttu? <laughs> Ona hemen geri canlanıyor zaten. Hiç kıpırdamayalım bir yerden. Değil mi?
Zaman kaybedersin.
Yok ya, canlanıyor, geri canlanıyor, onu diyorum. Bir yere gitmeme gerek yok. Olduğum yerde durabilirim yani. Şurası daha şey. O kaç buradan. Aden, burası benim yerim. Aden git. <laughs>
Aden gitme, orada kal, alamazsın.
Ya hayır. Ömer, dur şu tarafta boşluk. Şuradan alayım.
Şşş, arkadaşlar toplayın toplayın. Ben topluyorum şu anda rainbow'ları.
dört dakika yirmi iki saniye.
Toplayın toplayın. dört dakika kalana kadar topla... Yok üç dakika kalana kadar toplarsınız. Toplayın.
Resmen kolum ağrıdı ya. Biz yemeğe başlayalım. Bir tur gidelim. Ee, Ayaz sen devam et toplamaya. Ben koyuyorum.
Derin gel Derin.
Aa sıkıştım. Sıkıştım.
Derin git. Gel.
Çünkü motorla gideceğiz. Bayağı bir uzak yolumuz var. Ona göre.
Derin çabuk ol.
Aha. Onlar koymaya başlamışlar arkadaşlar. Hadi bizimkiler de yavaş yavaş. Yavaş yavaş getirin.
Taktiklerimizi sessiz belli ediyoruz. Ebru ilk önce koyman lazım Ebru.
Hı hı.
İlk önce şeylerini koy. Oraya değil yana. He, evet oraya.
Gelin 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 gelin. Önce buraya koyacaksın.
Derin senin de ilk önce koyman lazım. Koyun koyun, yapamıyorsunuz, koyun. Hı. Nuriko sen de gel.
Bizimkiler iyi çalışın, iyi çalışın.
Yok Nuriko sen hemen dur, gel gel.
Aa, çabuk koyun arkadaşlar. Çabuk koyun. Ben yemekleri yapmaya başladım. Ayaz yemeğe otur. Yemeğe otur. Bilge yemek ye. Niye yemeği yapamıyorum ya? Aa, ne oldu ki? Ece yapabiliyor musun yemek?
Evet.
Bende bir sorun oldu ya. Yanlış yerde mi duruyor?
Alena hareket edeceksin birazcık. Hayır, doğru yerdesin.
Olmuyor.
Bak ben de ara sıra yapamıyorum.
Allah Allah.
Önüne birisi gelince yapamıyorsun.
Heh, tamam. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hı.
Yiyin yiyin arkadaşlar. Hem yapın hem yiyin. Hem yapın hem yiyin. Bakalım iki dakika kırk saniye kim kazanacak Ece? Bizim bir kişimiz eksik mi?
Bakalım.
Ömer nerede?
Hayır.
Ömer topluyor galiba. Ömer sen toplamaya devam et. Ömer toplamaya devam etsin.
<coughs> Asıl bizim galiba bir kişimiz eksik.
Ömer sen toplamaya devam et. Ömer toplamaya devam et.
Ha yok.
Adenimiz geldi.
Aa bak sizin bir kişiniz geliyor orada. Yük toplamış bir sürü.
Evet. Ömer Ömer gel bırak gel bırak gel bırak gel bırak. Ona göre devam et. Gel bırak. Gel bırak. Bir dakika kala buraya gelirsin yardıma.
Derin sen yap. Derin adam yapın siz.
Heh.
Ebru gel sen de Ebru, artık toplana, toplamanın manası yok şu an.
Oh.
Onların daha kadar şeyleri var ama yapabilecekler mi onu bilmiyoruz.
Koyamıyor mu? Heh. Tamam Ömer yardım et. Yemek yapmaya yardım et. Çabuk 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 çabuk. Ee,
Ebru acil yemek yapmaya yardım etmen lazım. Onların bizden daha çok var. Bizim daha önce olmamız lazım.
çabuk çabuk. Bir dakika kırk sekiz. Birisinin yemeğe yardım etmesi lazım. Ömer sen yemek yemeye yardım et.
Ebru yemeğini bırak.
Bayağı bir yemek var.
Önümüze geçme. Bırak yemeğini.
Ye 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 ye. Çabuk ye. Ye- yemek bitince buraya gelirsiniz. Çabuk yiyin, çabuk yiyin, çabuk yiyin. Üç kişi, üç kişi, üç kişi yiyin. Bilge ye kızım, ye kızım. Güzel ye anneciğim. Afiyet olsun annem. Heh. Aa, olamaz, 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 olamaz Ece.
<laughs>
Bu tur gelmemiz lazım size. Of, çok uğraştık ya. Değil mi? Ay. Çok heyecanlı. Ece nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor bize. Yemek yapın, yemek, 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 yemek.
Aha. üç yüz kırk bire iki yüz doksan sekiz Ece.
Bakalım.
Öndeyiz. Bir dakikamız kaldı. Kimin yemeği bitecek?
Yiyin, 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 yiyin. Aden sen yapmaya devam et.
Ben göremiyorum. Durduğum yerden dolayı çok hiç göremiyorum ya. Yemeğe devam edin arkadaşlar. Ön lazım. Yemeğe devam edin. Yemeğe devam edin. Aha öne geçtiler. Çabuk yiyin, çabuk yiyin, çabuk yiyin, çabuk yiyin. Onlar dört kişi mi yiyor? Ne yapıyorlar? kırk yedi saniye. Çabuk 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 yiyin arkadaşlar. Yiyin, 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 yiyin.
Yapmaya yardım, yapmaya yardım Derin gel.
Heh. Bak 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 bak. Yemeğe kaç kişi yiyorlardı? Şimdi çabuk çabuk. Bizim iyi gidiyor. Şu an iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Devam edin. Devam edin. on beş saniye kala.
Arkadaşlar son, son saniyeler bekleyin. Son yirmi beş saniye kala hepimiz yiyeceğiz, tamam mı?
Hayır. Çabuk yiyin. Allah'ım. Allah'ım. yirmi saniye kaldı.
Ömer sizin orada hala top...
Hayır.
Ay Bilge'ymiş o. Bilge sizin orada hala topluyor.
Ya Bilge yemek yiyor zannediyorum ya. Gel buraya.
Aşkım ya.
on saniye.
Aa. Anam bitti. Yandık gene mi ya? Of ya. Yiyin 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 yiyin.
Aa, size yüz farkla geçtik ya.
Of ya.
Arkadaşlar bu ne demek oluyor?
<laughs> Evet.
Önemli olan sizde hangi oyuncuların, hangi pro oyuncuların olduğu değil. Önemli olan arkadaşlar sizin ne yaptığınız. Mesela bizde Ebru da neredeyse o zamana kadar oradaydı ama sonra bak nasıl toparladı kendisi mükemmel bir şekilde.
Bilge'nin yüzünden oldu ya. Ya ama Bilge ya. Bilge ya. Ay, onu burada yemek yiyecekti. Ben onu yemek yiyor zannettim ya.
Bu arada Bilge kendine yeni avatar mı yapmış?
Amirim ya. Evet. <laughs> Kaç Robux verdi ona bir sürü. Ay Allah'ım. Hadi son tur oynayalım. Ama Bilge'yi sen al.
Hadi bu sefer bekle.
<laughs>
Bilge bende. Ee, kimlerin?
Bilge'nin yerine bana kimi vereceksin?
Bilge'nin yerine sana kimi vereyim?
Ee,
Bende kim vardı? Derin vardı, Nur vardı, Ebru vardı, Bilge vardı, Aden vardı.
tamam gönder birini. Gel. Kızlar herkes gelsin.
Göndereyim beni. Kimi göndereceğimi bilmiyorum.
Benim takım.
Hepsi iyiydi.
Bilge sen bu tarafa. Ömer, Ayaz gelin.
<coughs> Ömer'le Ayaz'ı da vermiyorsun.
Gel Ömer. Tamam yok vermem. Şimdi Aden gel hadi gel.
Aha Ebru sana geldi galiba. Aha Aden.
Aden.
Aden kız gitme. Sen iyisin gel. Aden bize gel.
Rainbow, Rainbow mod güzeldi.
Aden bize gel. <laughs>
Rainbow mod güzeldi. Çabuk gir çabuk geç kalacaksın. altı dakika. Rainbow mod harikaydı değil mi?
Beş kişi mi seçti? Ha beş kişi oluyordu zaten. Kim?
Evet.
Ne?
Ee, kolay bir şey olsun ya.
E, Cute House var.
Farm farm farm.
Farm. Evet farm.
Sushi mi? Sushi diyorlar.
Farm farm. Ay sushi seçtiler.
Tamam sushi olsun.
Tamam sushi. Ben de sushi seçiyorum.
SeaWorld'u kim seçti ya? Hadi bakalım. Sushi gidelim sushi yiyelim. Zaten ben sushi severim. Hadi gençler çabuk.
Bilge ablacığım.
Çabuk olun.
Bilge beni duyuyor musun? Sana dön dediğimde dönüyorsun tamam mı?
Bak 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 bak. Bilge'yi de işinde şey yapıyor biz. Şöyle şöyle bak şuradan alayım bari ya.
Alena klavyeyi kır.
<laughs> Ya almıyor ya. Niye yavaş alıyor ya? Üf. Parmağım acıdı artık.
Keşke oto, oto E olsa. Otomatik E. Oto clicker değil de oto E.
Evet ya. Evet ya.
Yemek yapmada falan kullanırım ne güzel.
Evet ya. Üf.
Arkadaşlar mükemmel bir taktik buldum.
Otokliker'in olmaması çok kötü. Bak, Ece yine taktik buldu arkadaşlar. Aa. Toplayın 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 toplayın. Ece ne olsa taktikten dolayı konuşamıyor. Dilini yutuyor.
Ya Ömer bak git taktiğimi sen de alırsan hiçbir şey alamazsın. Çünkü ben daha hızlı topluyorum bak.
Ömer Ece'ye geç sana yüz Robux. Hadi.
Bak Derin. Derin ben. Aden sizin niye gitti ya?
Aha. <laughs> Hadi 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 toplasın gençler.
Durun bekleyin arkadaşlar, biz üç kişiyiz.
Niye? Neden?
Üç kişiyiz galiba biz.
Bakayım.
Ha Ebru da var.
Kız derin başka yerden al.
Nur alma, Nur almamış arkadaşlar.
<laughs> Vallahi.
Nur almamış.
Aa, Nur kimdendi? Bizden miydi sizden miydi?
Bizden. Bizde bilgi de var, haksızlık.
Oo, haksızlık olur ama olsun.
Çık gir yapalım.
Olsun ya, bir şey olmaz. Hayır hayır. Devam edin. kırk yılın bir başı kazanacağız şurada. Değil mi?
Yine yenersek var ya.
Evet. Tabii Allah bilir kızım orasını. He. Çalışanın hakkı şey olmaz. Oh, oh.
Derin go go go, derin go.
Oh.
Oo bize bak var ya. Of. Durun biz burayız.
Heh, gidiyorum. Allah! Kule yaptım. Kule kule kule. Ece bakayım seninki büyük benimki büyük. Bir dakika Ece dur koyma. Ölçseydik ya.
<coughs> Çoktan koydum.
Oo, Ebru'nunki. Ebru'nunki bile ne kadar kocamanmış. Şöyle koyuyorum.
Hepimiz yemek yapıyoruz tamam mı? O ben bırakana kadar artık.
Eh, hadi koy artık. Vallahi ya başkası bırakırken bizimkini bırakmıyor.
Bırakın bırakın bırakın. Başkası bırakırken yemek de yapılmıyor.
Evet. Allah be dükkan doldu. Hadi yapın yemekleri. Heh.
Bak başkası bırakırken yemek yapılmıyor.
Evet.
Arkadaşlar gelin biraz daha toplayın. No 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 Derin gel gel, kandırmıştım.
Yo, yo, yo. Bilge.
Kandırmıştım onları.
<laughs> Şaka yapıyorlar, biz yedik sanki. Hadi hep beraber yemeği yapalım.
Ebru bırakman lazım senin.
Açılay bu tarafa doğru. Heh. Yapalım hepsini yapalım hepsini yapalım hepsini yeriz tamam mı? Bir buçuk dakika kalana kadar yapalım.
Bırakman lazım.
Çabuk çabuk çabuk. Sen yapmıyorsun sanki Açılay.
Hı, bırakıyorsun.
Emin misin? Yapıyor musun? Heh. Arka tarafa doğru geçebilirsin biraz.
Dört kişi yapmaya çalışıyoruz. Bak oldu, koy hemen koy.
Açılay ye ye yemeğe otur.
Şimdi Ebru sadece yemek yap tamam mı?
Açılay yemeğe otur.
Sadece yemek yap.
Bizde kim var? Ömer gel.
Ömer bizden değilsin sen.
Ömer gel koy da ye.
Biz dört yüz tane toplamışız.
Gel. Nerede yazıyor ya? Bizimki kaç? Çabuk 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 çabuk.
Yanında şeyin üstünde.
Çabuk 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 çabuk. Hadi ye Ömer.
Bilge gel ablacığım sen de yap şu an biraz. Ya da yok yok sen ye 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 sen ye.
Oo, çabuk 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 çabuk.
Haksızlık bu arada. Beş kişiye dört kişi.
<laughs> Bizimkiler çabuk yiyorlar. İyi suşiler güzel gitti. Yam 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 yam.
Çabuk çabuk yapın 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 yapın.
Oh. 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 Doldurun arkadaşlar, doldurun dükkanı.
Gel Bilge sen de yemem şey yapmamıza yardım et.
Yemekler şöyle arkaya geçelim.
Sonra Ebru sen de yardım et. Sonra en son hepimiz yeriz. Ebru gel.
Hadi çabuk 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 arkadaşlar. Gene bizi geçiyorlar ya. Dört kişiler gene geçiyorlar ya. Herkes yemek yapsın. Evet, herkes yemek yapsın. Herkes yemek yapsın. Sonra da yiyelim. Bir dakika kala yemeğe oturun siz.
Heh, bir kişi yiyor mu bizde? Ömer yiyor galiba. Ayaz yemeğe otur bir dakika kala, tamam mı? Heh. Oo, doldur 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 doldur. Ece nasıl gidiyor?
He, ben yemek yiyorum.
Sessizliğinden <laughs> sessizliğinden acaba ağzımı dolu bunun dedim.
Ya ben böyle bir arkadaşlar odaklanınca konuşamıyorum.
Ya Ece o kadar çok oyunu kazanmaya odaklı ki. <laughs> Konuşamıyor. Evet bir dakika kaldı. Yiyin arkadaşlar. Yemeğe oturun. Ben yaparım. Siz oturun yiyin. Oturun hadi. Yemek yiyin. Yiyin. Yiyin, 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 yiyin. Yiyin. Ayaz sen de ye istersen. Bitsin o lapur lapur. Lapur lapur.
Derin Ebru gel Bilge ne yapıyorsun gel.
Bir tane kaldı. Ben de şuradan biraz yiyeyim. Hı, sıkıştım burada.
Yiyin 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 yiyin. Ye Derin ye ye Derin ye.
<laughs>
Derin yap.
Çok heyecanlı. Çabuk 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 biri yapsın. Derin yap.
Derin ye.
<laughs> Çabuk ye.
Derin yap.
Ömer sen ye. Ömer sen ye. Ömer sen ye. Ömer sen ye. Ömer sen ye.
Ye.
Çabuk çabuk.
Ye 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 ye. Aa, biz kazandık. beş yüz elli beş yüz elli altı biz kazandık.
Nasıl ya? Ama biz yanlışlık var.
Ama bizde Nur yoktu.
Ama beş yüz elli altı bizim daha fazla. Farkında mısınız?
Evet ama bizde Nur yoktu ve oyun dedi ki onlarda Nur olmamasına rağmen beş yüz elli yaptılar. altı puanla kaybettiler. Nur olsaydı yapacaklardı. Bu yüzden onlara hak veriyorum dedi.
Ha, hayır ya. Haksızlık var. Girmeyin artık. Haksızlık.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun.
Biz kazandık.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.